Bersisa diye bir alim var Burak abi. iki yüz yıl mağarada abidlik yapıyor. Kaç yıl abi? iki yüz yıl. Mehmet abi mağaradan hiç çıkmıyor. Hiç. Ağacın dibine gidiyor, bir tutam ot yiyor, bir el su içiyor, geri mağarasına gidiyor. iki yüz yıl boyunca. Tabii iki yüz yıl mağaradan çıkmayınca şeytan tam ayar oluyor abi. Diyor ki ben bu adamla Allah'ın vaadi gelene kadar uğraşmam lazım diyor. Kimle? Bersisa. Neyse şeytan diyor ki iki yüz yıl boyunca mağarasına kapanmış böyle bir alim zat, nasıl uğraşırım nasıl uğraşırım derken o dönemin sultanının kızı hastalanıyor. Sara krizi geçiriyor. Şeytan da hemen insi şeytan kılığına giriyor. Bir insan kılığına giriyor. Sultana gidiyor. Diyor ki sultanım bak şu mağarada bir adam var diyor. Bersisa isminde. iki yüz yıllık inanılmaz bir alimdir. Kızını onun yanına bir gönder diyor. Bu işi çözer diyor. Kızı bir götürüyorlar, hakikaten de sara krizini çözüyor. Saraya geliyor, kız tekrar hastalanıyor. Şeytan bir daha gönder, bir daha getir. Bir daha gönder, bir daha getir. Bir daha gönder, bir daha getir. Şeytan en son diyor ki sultanım bu iş böyle olmaz. Sen kızını Bersisa'nın mağarasına koy diyor. Uzun bir süreç Bersisa bırak bunu iyi etsin diyor. Bak olaya bak. Şeytanın birazdan ya böyle bir oyun olamaz ya, olaya bak. Bersisa daha kızın abi yüzüne bakmamış. Şeytan birden dürtü gönderiyor. Ebu Bekir. Diyor ki şunun bir kaşına bak kanıyor mu? Gözüne bak açık mı? Anladın mı demek istedim? Bize bize böyle dürtü göndermiyor ki şeytan. Niye? Biz şeytana diyoruz lan bari şu manitayı gördün mü diye. Yani bize böyle ufak dürtülerle gelmesine gerek yok. Biz o kadar yozlaşmışız ki. Kurban olayım etrafınızda boş duran esnaf arkadaşlara, taksici olur, dükkan sahibi olur, bir bakın kafaları nasıl oynuyor. Bir oradan bir oraya. Zaten boyun fıtığı olmuyor onlar yaşlanınca. Kafa oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hepsini böyle röntgen gibi çekiyorlar. Neden? Boşluktan işte. Bersisa öyle bir adam değil, bir alim. Şeytan ona daha ince giriyor. Diyor ki bir bak bari öldü mü kaldı mı diye. Tam Bersisa kafasını çevirip kıza bakıyor. Kızın sara krizi tutuyor. Kriz tutunca kız üstündeki örtüyü atıyor. Bersisa dayanamıyor, zina ediyor. Zina ettikten sonra çok pişman oluyor Bersisa İbrahim abi. Ben ne yaptım? iki yüz yıllık bir alimdim. Bu hale nasıl düştüm diye. Kim gelecek devreye? Şeytan. Ey Bersisa, senin gibi büyük bir alim böyle anılamaz. Sen kızı öldür, göm. Zaten desen ki hastalıktan öldü. Bersisa'ya kim inanmaz ki? Bersisa kızı öldürüyor, gömüyor. Tam sultan babası geliyor dertli. Bersisa sen elinden geleni yaptın deyip tam çıkarken şeytan bu sefer babasına geliyor. Şeytanı görüyor musun? Bir ona oynuyor, bir ona. Aynı günümüz münafıkları gibi. Bir ona oynuyor, bir ona. Değil mi? Şeytan demek en büyük destelerini hep münafıklara yaren bırakmış. Sultan babasına geliyor, diyor ki ya bir mezarı kaz, mezarı öldü mü, öldürüldü mü, boğuldu mu, dirildi mi, ne yaptı bu kızı diyor yani. Babası bir açıyor, gerçekten Bersisa kızı boğmuş, öldürmüş. Zina ettikten sonra kimse anlamasın diyor. Sultan babası veriyor hükmü diyor. Bersisa'yı idam edeceksiniz. Bersisa'yı asıyorlar Onur dar ağacına. Halk toplanıyor ibret alem için asılacakken şeytan orada da gözüküyor yine Bersisa'ya bir insan kılığında. Diyor ki ey Bersisa, sen bana bir secde et, ben seni buradan kurtarırım diyor. Gerçekten beni kurtarabilir misin diyor Bersisa. Tabii kurtarırım diyor. Sen bana bir secde et. Nasıl edeyim? Boynumda urgan var, kafam eğilmiyor. Sen kalben bana secde et, biat et diyor. Şeytan zaten böyle değil mi abi? Şeytan kendine tapılmasını istemiyor mu? Puta tapan kime tapıyor? Şeytana. Ata tapan kime tapıyor? İneğe tapan kime tapıyor? Paraya tapan kime takıyor? Tapıyor. Bu kadar Allah'ın ayetini bilip hala ay ben bu lüksün daha yükseğini isterim deyip faize tapan kime tapıyor? Hanımına, çoluğuna, çocuğuna tapıp Allah'ın yolunda gidemeyen kime tapıyor? Mala mülke tapan kime tapıyor İsmail? Yine şeytana takıyor.
Tapıyor. Şeytan diyor bana bir kalben secde et. Bersisa diyor madem beni buradan kurtarıp eski hayatımı vereceksin sana kalben secde ediyorum deyince şeytan tamam diyor, görüşürüz diyor. Bersisa diyor nereye gidiyorsun? Hani beni kurtaracaktın diyor. Vallahi ben Allah'ın rahmetinden ve büyüklüğünden korkarım diyor. Şeytan diyor ve geri çekiliyor.